Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Prigojin'in ölümü sonrası Putin'den Wagner kararı. Afrika, Suriye ve Ukrayna'daki çatışmalarla Rusya'nın sahadaki önemli gücü olan Wagner'in, Yevgeni Prigojin'in ölümü sonrası nasıl bir yola gireceği, Rus devleti tarafından tasfiye edilip edilmeyeceği ya da Kremlin'e yakın yeni bir lider mi atanacağı uluslararası basın tarafından da sorgulanıyor. Prigojin'in ölüm haberinin ardından üç beş kişiden oluşan bir grup Wagner savaşçısı, liderlerinin ölüm emrinin Moskova tarafından verildiğini iddia ederek intikam yemini etmişti. Haziran'da Moskova'ya baş kaldıran, Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'nun araya girmesiyle bu ülkeye geçen grubun akıbeti belirsizliğini korurken, C N B C'de yer alan habere göre, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Wagner'i de ilgilendiren önemli bir kararname imzaladı. Prigojin'in ölümü sonrası grubun olası isyanının önüne geçmek isteyen Putin, kararnameyle tüm paralı askerlerin, savaşçıların Rusya'ya bağlılık yemini etmesini zorunlu hale getirdi. Kremlin'de özellikle Amerikan ve İngiliz medyasının dillendirdiği, Putin'in uçağın düşürülmesi emrini verdiği iddialarını reddetti. Öte yandan Rusya Soruşturma Komitesi, Sledkom, Wagner lideri Yevgeni Prigojin'in de yolcu listesinde olduğu belirtilen uçağın enkazından on kişinin cesedine ulaştıklarını açıkladı. Kimliklerinin belirlenmesi için moleküler genetik incelemeler yapılacağını duyuran Sledkom, uçaktaki listede yer alan isimlerle ölen şahısların kimliklerinin eşleşip eşleşmediğini araştırmalarının ardından kamuoyuyla paylaşacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.